dört Haziran iki bin yirmi iki günlerden paz Cumartesi. Mezarlık ve annelerim. Evet, söz sizde.
Bugün rüyamda annemi gördüm. Amanım bir güzel gördüm. Annemin bahçesine geldim, köye geldim. Bahçesinden papatya topladık. Annem çok severdi. Annemin yerine biz de aldık. Kabrine ziyarete geliyoruz. Rabbim yerinde dinlendirsin, mekanı bol olsun.
Fatiha okumaya geldik. Annemizi çok seviyoruz.
Güzel anam, kadın anam, çakır gözlü anam.
Demiyor. He.
Vay garip anam vay.
Analarımızın emeği çok üzerimizde. Anamız yok, geldik. Ha, eve vardık, evde kimsecik yok. Annemin yeri bomboş. Kabire geldik. Kabirde inşallah o bizi görür. Yattığı yeri cennet olsun. Allah günahlarına versin. Cümlenin ya Rabbim Örenköy kabrine geldik. Çok güzel de kabristanlığımız var. Yapanlara Allah bin kere razı olsun. Herkes güle güle yatsın. Hayırlı <clears throat> günler olsun cümleye ya Rabbim ölülerimize. Bay bay. Haydi selamlar. Herkese cümleye bütün selam.
Hepinize bol bol selam. Örenköy çok güzel, yeşillik. Annemin bahçesinin bir yan tarafındayım. Güzel bir yer.
Düğümleniyor bazını söylüyor.